Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte My Summer Car bütün arabalar tamamlanmış halini yani Save dosyası nasıl atılır onu göstereceğim. İlk önce çalıştırı açıyoruz. Ben Windows 7 kullanıyorum. Buraya çalıştır yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya yüzde işareti appdata yüzde işareti yazıyoruz ve böyle bir ekran geliyor. Buradan appdata'ya tıklıyoruz. Buradan localhost mistake My Summer Car. Alttaki verdiğim link'te bulunan dosyayı indiriyorsunuz ve RAR'ın içindekileri buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi atalım. Taşı ve değiştir diyoruz. Şimdi oyunumuza girebiliriz artık. İşlem bu kadar. Şimdi test edelim. Gördüğünüz gibi bütün parçalar tamamlanmış halde. Gördüğünüz gibi. Bugün hem Savaş dosyalar ve tanıtım yapacağız. Bugün My Summer Car'la ilgili. İlk önce tanıtalım. Burada biliyorsunuz gördüğünüz gibi. Evi tanıtalım ilk önce. Buradan telefon geliyor size bazen alışık. Eğer telefonlar sizi rahatsız ediyorsa araba mesela bu fişe tıklıyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi urine, hunger, thirst, fatigue, differences, money. Bunlar hepsini böyle kırmızı işaret yandı mı ölüyorsunuz. Güzel bir simülasyon oyunu. Burada herkes duruyor. İçine böyle yemekler falan duruyor böyle.
Burada ise banyo yapıyorsunuz. Tıs kirlilik yani. Biz bayağı bir kirliyiz. Ama kirlilikten ölünmüyor. Suyu burayı böyle açacağız. En alttaki yerlerini böyle. Tamam. Şimdi bu işaretin 100 derece bu kovaya su dolduruyorsunuz. Var zaten içinde. Bunu böyle üstünde sereceğiz. Öbür videolarımda göstereceğim. Nasıl banyo yapılır diye video çekeceğiz. Oralarda göstereceğiz. Kayıt yeri. Kayıt yaptım. Çıkıyorsunuz buradan. Buralarda böyle işte televizyon izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Eşyalar. Burada halılar böyle. Burada katalog var. Bu katalogda eşyalar alabiliyorsunuz. Böyle üstüne tıklayarak. Bunlar son güncellemeyle geldi. Son güncellemeyle gelen eşyalar eşyalar değil, daha bir sürü şey geldi. Mesela tren yolu geldi bir. Minibüs geldi. Sizi başka bir yerden başka yere götürüyor. Bu iki. Bir tane yazlık geldi. O üç. Bugün bunları gösterdik ve bu eşyaları alacağız. Öbür videomuzda bu eşyaları sipariş yerine götüreceğiz. Gördüğünüz gibi bunu götüreceğiz. Öbür videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.